Herkese tekrar merhaba. Yeni bir Tamçözüm serisiyle ben Eray tekrar karşınızdayım. Bu seferki oyunumuz Ubisoft'un I Am Alive adlı korku temalı hayatta kalma oyunu. Bir iki yerde okuduğuma göre oyunun aslında ilk yapımcı firması Ubisoft değilmiş. Darkworks adlı bir firmaymış ama projeyi tamamlayamayacağını düşündükleri için Ubisoft'a devretmişler. O yüzden biz de şu an oyunu Ubisoft hani adı altında oynuyoruz. Oyunun hani kısaca konusuna değinmek gerekirse Amerika'nın kurgusal bir şehri olan Heaventon'da geçiyor olayımız. Çok büyük bir doğal felaket oluyor. Karısından ve kızından ayrı düşen karakterimiz bu şehirde onları bulmaya çalışıyor. Kızı Mary'ydi yanlış hatırlamıyorsam. Kızı Mary, karısı da Julie. İkisini kurtarmasını konu alıyor. Aslında sade bir konusu var oyunun ama hani iş hayatta kalma olunca yani insanların ilgisini çekiyor diyebilirim.
Test. Test. I'm not sure the sound is working.
Benim de ilgimi çekti.
Wow.
O yüzden bu projeye başlama, bu seriye başlama kararı aldım.
It works. This is a little awkward for me, but if you found this, then that means...
Ayrıca isterseniz yani internetiniz hızlı ise alt bölümdeki ayarlar kısmından videoyu HD 720 piksel kalitesinde de izleyebilirsiniz.
Anyway, if you could try to deliver this video recorder to my home. It's in Haverton, 27 Arbor Street. It's right in front of the park, and, well, maybe, just maybe, someone will be there. Okay, this is basically my life.
Evet, sanırım bir alt yazı eklemem gerekecek oyun başladıktan sonra.
Backpack, climbing harness, flashlight, a couple of batteries, a pistol. I've never even fired a gun before. Anyway, there aren't any bullets in it, so I can't believe I'm about to arrive. It's been almost a year now since the event.
Karakterimiz bu olsa gerek.
It took me 4 hours to fly out east. The better part of a year to walk home. With any luck, I'll be back at our apartment in another couple of hours. I saw a lot of damage on the way here, but this looks different. There's more dust than anywhere I've seen. I wonder what it looks like inside the city. I know it's crazy, but I just have this feeling that I'll find you. Julie, without you and Mary, none of this makes any sense. Almost home. See you soon.
Doğal felaket gerçekten yüzünü gösteriyor, evet. Welcome to Heaven.
I wonder if our apartment is still there.
Apartmanına giden yolu bul. Oyunun renkleri arkadaşlar gördüğünüz gibi hani gri ve gri tonları. Evet, hiç renkli değil. Gerçi zaten böyle bir kasvetli havada hani çok daha parlak renkler kullanmak ne kadar mantıklı olurdu.
Aventine traffic. Oh, how I missed it.
Ha, altyazıyı bir ekleyelim isterseniz. Oh, silahımız var ama evet, silahımız var ama mermimiz yok. Herhangi bir item kaçırmak istemiyorum, o yüzden her yere bakma gereği duydum. Bir şey yok. Evet, sol taraftaki gri çubuk gücümüzü gösteriyor. Azaldığında düşüyoruz sanırım. Sanırım değil, düşüyoruz, evet. Kontrolleri kolaymış aslında oyunun. Çok karışık gibi gözüküyor ama
I can't plant a peg here.
evet. Buradan mı yoksa? Oh.
Looks like I'll have to climb over those arch supports.
Zıpladığımızda gücümüz daha fazla düşüyormuş. Evet, bunu öğrenmiş olduk. Hani zor bir seri olacağı benziyor çünkü oyun şimdiden zor. Köprüyü bir aşabilsek. Oo. Evet, gücümüz azaldıktan sonra da biraz devam edebiliyoruz ama şu an evet, kapasitesi azaldı. Kapasiteyi nasıl arttırabiliriz? Çantanızı açın diyor C'ye basarak. Kapasite ve güç veriyor. Bu sağlık veriyor. Şimdilik sanırım suyu kullanabiliriz.
Well, it's still standing. Though Abington has seen better days.
Köprüyü geçmedik mi daha? Az kaldı sanırım. Oh. Kamyona mı atlayacağız acaba? Oh. Şehir felakete uğramadan önceki adamın mesleğini merak ediyorum. Bu tarz atlayış zıplayışlar yapabildiğine göre.
Oh. Hadi köprü bit artık. Oh. Oh. Atlayabilir miyiz karşıya? Uzak gözüküyor ama. Oh.
I can probably get back up to the streets if I go through the sewer.
Lağıma gireceğiz. Ne? Apartmanına giden yolu bul. Evet. Lağımlar pek tekin yerler değildir ama.
What's that? Hey, you!
Oh.
Don't make me
Oh.
I don't want any trouble.
kill you!
I'm already gone.
Oh, tamam. Sakin.
Get back, or you will get shot.
Tamam. Sakin. Hadi gidelim buradan.
That's it. Just keep right on walking.
Mermim olsaydı vururdum da.
I'm watching you. Don't even think about coming back.
Tamam. Gidiyorum.
Stop that running.
O kazandı.
And don't come back.
Yol kapalı sanırım. Evet. Yerdeki parlıyor sandım ama parlamıyormuş sanırım. Oh.
There's a lot of dust down there. Pretty thick.
Nasıl gitmem gerekiyor acaba? Aşağı mı inmem gerekiyor peki? Aşağı inmem gerektiğine de benzemiyor. Şuradan düz gidelim bakalım. Oh. Düz gidilmiyormuş. Bu taraftan mı gidiliyor? Haritayı bir daha açalım.
Evet, buradan gidiliyor sanırım. Evet, sonunda şehirdeyiz. Buraya gidiyoruz. Nasıl gideceğiz? Aa, burası kapalı. Hala mermi bulmadık. Acaba bulmamız gerekiyordu da ben mi bulamadım yoksa... Yani gerçekten oyun koymamış mı buralara bir yere mermi? Oh. Oh. Tekrar deneme kazandık. Evet. İyiymiş. Oh. Aşağısı. Aşağısı boşluk. Arkadaşlar burada videoyu sonlandırıyorum. İkinci videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.